Şimdi bulduğumuz eşekle sıpayı benim sıpamla karşılaştıracağım. Bu ilk karşılaşmaları. Bakalım ne yapacaklar. Tanıştıracağım onları. Benimki dişi. Bu erkek. Korktu tabii. <laughs> Ha, eşek aç ölmüş ya. Kaç gündür orada bağlı acaba? Hadi tanışın hadi. Bak size yeni arkadaş getirdim. Tanışın. Oo, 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 oo. Hayır, bu olmadı işte. Bu olmadı yavrucuğum. Oy. Sen de boğaz derdindesin ha. Bak yavruna saldırıyor hiç. Sen öyle aç ölmüşsün sen. Gel seni bağlayayım da yayıl gel. Kıskanma yavrum. Bak bu da yavru daha. Hı, kabul etmediler. Benimkiler kabul etmedi bunu. Neyse bakalım, eşek çok acıkmış. Ben bunu bir otlu bir yere bağlayayım. Karnını doyursun. Hadi görüşürüz arkadaşlar.